Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bu hafta da işlemleri sonlandırdık. Bugün bu haftanın son işlem günüydü biliyorsunuz. Faiz kararı öncesi on günlük bayram tatili öncesi son haftaya giriş yapıyoruz. Pazartesi günü umuyoruz halka arz hisselerinin öncülüğünde bu yükseliş devam edecek. Hani bir iki gündür bu BIST yüzdeki yükseliş bir sekteye uğradı ama halka arz hisselerinin üç tane halka arz hissesinin güzel gidişi bizi memnun etti diyebiliriz. Tabii ki bunların yanında tarihi zirvesine yaklaşan bir Ford var. Yine Şişecam güzel performans gösteriyor. Sasa Hektaş ikilisi özellikle Hektaş'ta gelen yeni kap haberiyle Ankara'da Sincan'daki veteriner ilaçları kurulumu, fabrikası kurulumu haberiyle güzel bir performans gösterdi. Özellikle dün tavan kapatmıştı. Bugün bir normal bir seyrine döndü diyebiliriz ama daha bunun devamı gelecektir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sasa derseniz bölünme sonrası güzel bir ufak rally yapmış, sonra düzeltmeye dönmüştü ama bizce Sasa'daki yükseliş devam edecektir. En kötü ihtimal bayram sonrasını beklememiz gerekecek arkadaşlar. T A V Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları bunlar turizm sezonunun açılmasıyla zaten iyi bir noktaya gelecek diye düşünüyorum. Yine Yassı Çelik'te Ereğli ve İsdemir ikilisi dediğimiz gibi, her zaman söylediğimiz gibi yurt dışına çok bağlılar. H R C fiyatlarına çok bağlılar. Astar, Astor, Europower ikilisi aynı şekilde hani bizim uzun dönemdir takip ettiğimiz, özellikle Europower'ı daha halka arz olmadan önce takip ettiğimiz hisseler. Astor güzel gidiyor şu an dinlenme aşamasında. Europower'dan da bugün yine bir haftalık sigara parasına dört lotumuzu aldık. Bunun hakkında videomuzu sizlerle paylaşacağız. Biriktirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gelelim halka arz hisselerine. Forte, A bir Capital ve Pasifik Euroasia Lojistik arkadaşlar. Forte'de bugün üçüncü işlem günü, bakalım. Forte, evet, halka arz analiz profilinden Twitter'da yine güzel bir paylaşım. on dört Haziran Çarşamba günü işleme başlamıştı. Üçüncü işlem gününde on sekiz milyon lot tavanda alım emriyle sonlandı arkadaşlar. Çok güzel. Yani Forte'nin bu gidişatı çok güzel. Hani demişti ya arkadaşlar, yahu halka arz furyası bitti. Artık tavanları unutun. Öyle dört, beş, altı, yedi, on tavanı unutun. Arkadaşlar buradan ilk defa söylüyorum. Ben Forte'de şöyle bir inşallah tabii ki yedi sekiz tavan bekliyorum arkadaşlar. En kötü ihtimal yani gelecek hafta Perşembe Cuma'ya kadar bu tavan serisi devam edecektir diye tahmin ediyorum. Umarım gerçekleşir. Gerçekleşmezse de buradan çıkarız. Dobra dobra söyleriz. Nasıl C V Enerji'de söylediysek, nasıl katılım evimde söylediysek, söylediklerimiz tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama Forte'ye güveniyoruz. Bir diğer hissemiz A bir Capital ya da Pasifik Eurasya'ya bakalım. O da aynı şekilde halka arz analiz paylaşmış. Çarşamba günü işleme başlamıştı. Bugün arkadaşlar üçüncü işlem gününde tavanda kırk sekiz milyon lot alış emri var. E bu hisse mi tavanda kapatmasın? E bu hisse mi halka arz furyasını, tavan furyasını geri getirmesin? Yani size soruyoruz. Pasifik Eurasya, Forte. Bir diğeri de A bir Capital. Bugün diğerlerinin haricinde A bir Capital ikinci işlem gününde ve tavanda kırk milyon lot alış emriyle sonlandırdı arkadaşlar. Yani üçü de güzel performans gösterdi. Pasifik Eurasya otuz üç yirmi altı lira, A bir Capital otuz yirmi dört lira, Forte on altı on iki lira arkadaşlar. Yani halka arz portföyü, halka arz hisseleri seçim öncesi bir hayli yara almıştı. Yani biz bile demiştik ki ya halka arzlar artık girilmez. Yani bu kadar yatırımcı var ama halka arzlar için gelmiyorlar herhalde diye düşünmüştük. Ama öyle değilmiş arkadaşlar. Gördüğümüz üzere halka arz tavan serisi seçimin bitmesiyle beraber, özellikle Sayın Mehmet Şimşek'in gelmesiyle beraber hem BIST yüz endeksi içinde güzel bir yükseliş var hem de halka arz hisseleri içinde güzel talepler var. Bu talepler devam edecek diye düşünüyoruz. Hani biz bugün haftanın son işlem günü olduğu için bir kar realizasyonu olur. Belki ne bileyim Forte'de bir e, tavan bozulması olur. Belki tavandan alım fırsatı verir diye düşündük ama tavana alış emri girmedik arkadaşlar. Daha önce bunu ben Astor'da yapmıştım. üç gün boyunca, dört gün boyunca bir gün önceden tavana alış emri girmiştim ama bugünlerde Forte için bunu yapmadım. Belki pazartesi salı günü Forte için bir gün önce tavana alış emri girebilirim arkadaşlar. Bunu da yaparsam zaten sizlerle paylaşırız. Her seferinde söylüyoruz. Yorumlarda hala bize söylüyorsunuz ki işte ben Bien yapıda kaldım, işte çıkamadım. Kayseri Şeker'de kaldım, çıkamadım. İşte C V Enerji ne olur? Arkadaşlar Ben şahsen halka arzların hepsine katılmaya çalışıyorum. Sektör olarak beğenmiyorsam katılım evim gibi girmiyorum. Bunu da buradan sizlerle paylaşıyorum. Katılım evim üç tavan yaptı diye vay efendim sen bu işi bilmiyorsun, vay efendim niye girmedik, vay efendim ben senin için girmedim derseniz olmaz arkadaşlar. Her seferinde söylüyoruz. Bakın burada da yazıyor. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Zaten ben de sizin gibiyim yahu, kaç defa söyleyeceğim. Benim teknik bir bilgim yok. Şuradaki çizdiğim şu kanal bile yani başka grafiklerden görerek yani anlamadan yapılan şeyler. Yani burada benim aslında göstermeye çalıştığım şey, mesela Ford'u ben bir buçuk senedir takip ediyorum. Yani şu altı yüz yetmiş dört rakamını Ford'da zirveye yakın bir rakam olduğunu biliyorum. Çünkü bir buçuk senedir takip ediyorum. Hakeza Şişecam'ın öyle. Hakeza Sasa'nın öyle. Yani bunları bir senedir, bir buçuk senedir takip ettiğim için yani diyorum ki mesela Sasa'da elli beş lira bölündükten sonra orta halli düzeltme seviyesi ne yüksek ne düşük diyebiliyorum. Ama Ford'da altı yüz yetmiş dört lira yüksek bir rakam diyebiliyorum. Ben altı yüz yetmiş dörtten almam diyebiliyorum. Yani bunun hedefinin bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira olduğunu da biliyorum. Ama bir sene sonra, ama iki sene sonra, ama altı ay sonra. Bunları da biliyorum. En azından bir tecrübemizi ka-, kazanıp kaybettiğimiz tecrübelerimizi buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Tek, tek derdimiz bu arkadaşlar. Yani biz de, ben de sizle burada bir şeyler anlatırken ben de bir şeyler öğreniyorum. Aklıma bir şeyler geliyor. Ya şöyle yapsak olur mu? Böyle yapsak olur mu? Sigarayı bıraktık. Sigara parasıyla Europower alsak olur mu? Sigara parasıyla acaba ne kadar birikimimiz olur diye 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 bugün geldik. beş bin liralık bir birikimimiz olmuş. Bunun videosunu paylaşacağız. Tekrar da en azından bakalım projemiz nasıl gidiyor. Bakalım ileride nasıl bir geri dönüş olacak. Çocuklarımıza gerçekten bırakabileceğimiz bir durum gerçekleşir mi? En azından gerçekten de sigarayı bıraktıktan sonra bu bize bir pozitif etki yaratıyor mu? Evet arkadaşlar, yaratıyor. Yaratıyor yani. Onu orada büyümesini, portföyün büyümesini, gıdım gıdım da olsa büyümesini görmek hoş bir şey. Ya niye ben daha önce sigarayı bırakmamışım dedirtiyor arkadaşlar. Neyse yine fazla konuşmayalım. Hala dişlerimde sıkıntılar var. Hala tedavi görüyorum. Ama dünden iyiyim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Yorumlarda yazmışsınız geçmiş olsun dileklerinizi. Teşekkür ediyoruz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Umarız gelecek hafta dediğimiz gibi, videonun başında söylediğimiz gibi Hem faiz kararının gelmesiyle değişecek konjonktür, hem dokuz günlük bayram tatilinin gelmesiyle değişecek konjonktür acaba bir kar realizasyonu, bir satış dalgası getirir mi? Buradan söylüyorum arkadaşlar, getirsin. Getirsin, bize de alım fırsatı versin. Bizim de cebimizde bir üç kuruş beş kuruşumuz varsa biz de yahu diyelim ki Sasa çok düştü biraz alalım. Yahu diyelim ki Astor çok düştü biraz alalım. İnşallah. Çünkü biliyoruz ki bu hisseler iki sene sonra üç sene sonra bugünkü rakam çok komik kalacak. İnşallah arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. İyi akşamlar.